Anneciğim neredeyse geldik. İnşallah sen de beğenirsin.
Canım kızım, sen güzel yeri bulmuşsundur. Ben sana güveniyorum.
Bizim oğlan verecek ya taksiti. Sen de beğeneceksen eminim değil. Yoksa benim zevkimi beğenir miydi bu turuncu kafa?
Adam tutturmuş, annem de görsün. Ay ne gerek var ayol? Sanki annesi yaşayacak. Benim evim, benim zevkim. Kim bilir şimdi neler diyecek.
Anne düğüne kadar da taksit yapıyorlar. Kolaylıkla ödersiniz.
Ha, çok güzel. Bizim oğlan dişini tırnağına takar. Öder kolaylıkla inşallah Allah'ın izniyle.
Çok da talaşına it. Bu paralar nasıl kazanılır, nasıl ödenir? Bari düzgün bir şey seçmiş olsun, uzun yıllar kullanılır.
Hemen de laf vuruyor. Canım oğlum öder. Bir şeyde taş koymasa çöp sokacağım valla.
Anneye geldik, işte burası.
Ha, bir bakalım o zaman. Canım kızım. Aa, burası mıymış? Çok güzelmiş.
Ay ne güzel mobilyalar. Bizim takımlar da çok eskidi. Herife diyeyim de gelsin buradan yenileyek bari. Bu turuncu kafayı yer bulmuş ha.
Merhaba, biz mobilya bakmıştık. Annem de beğenirse satın alacağız.
Tabii beğenirse. Beğenir ya. Canım annem.
Sen şimdi bunları mı beğendin?
Evet anne, nasıllar? Çok güzel değiller mi?
Ciddi ciddi bunları beğendin.
Evet anne, sen beğenmedin mi?
Bayıldım, bayıldım. Böyle kaliteli mobilyayı hemen alırız. Hemen.
Şimdi mi alıyoruz anne?
Tabii kızım, şimdi alacağız bu kalitede bu mobilyayı nerede bulacağız da?
Canım anne.
Ay canım kızım.
Aferin kızım sana. Kedi olalı bir fare tutmuşsun. Acaba bu koltuklar yatak olur mu? Ben gittiğimde nerede yatacağım? Turuncu acaba onu da düşündü mü?